Selam, Erenlehersey kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine <laughs> Instagram'dan görüp çok beğendiğim bir tarifi yapacağız. Bostan patlıcanlarım var, görüyorsunuz. Bunlarla patlıcan şinitsel yapacağız. Hadi gelin yapımına geçelim. Patlıcanlarımı zaten gördüğünüz gibi yıkadım. Daha önceden hazırladım. Bunlara küçük delikler açıyorum. İçleri de güzel pişsin diye. Fırınımı 200 derecede önceden açtım. Isınıyor şu anda. Patlıcanlarımı şişlemeye, delmeye devam ediyorum. Hemen fırın tepsime şöyle patlıcanlarımı yerleştiriyorum ve fırına közlenmeye gönderiyorum. Fırından çıktıktan sonra devam edeceğiz. Patlıcanlarımız çok güzel közlendi. Şimdi onları fırından çıkartıyorum. Şöyle size de göstereyim. Allah. Takıldı. Yumuşacık oldular. Şimdi bunlar biraz soğusun. Bunları kabuklarını soyacağım. Daha sonra diğer aşamaya geçeceğiz. Patlıcanlarımı fırından çıkartmıştım. Kabuklarından bir güzel soydum. Şöyle hafiften çatalla birazcık eziyorum. Şöyle biraz inceltiyorum. Daha rahat pişsin diye. Çekirdekliymiş patlıcanım, yapacak bir şey yok. Peçete yardımıyla şöyle suyunu alıyoruz. Arkası için de aynı işlemi yapacağım. Şöyle arkasının suyunu da aldım. Öncelikle una batırıyorum. Şöyle hemen size göstereyim. Arkasını ve önünü güzelce her tarafına gelecek şekilde una buluyorum. Daha sonra çırpılmış yumurtam var. Ona bulayacağım. Şöyle ve en sonda da galeta ununa bulayacağım. Şöyle galeta ununu da hemen önüme alıyorum. Tavamı da bu arada altını açtım. İçerisine biraz sıvı yağ ekledim. Zeytinyağı koymadım çünkü yanmasını istemedim. Ama siz isterseniz zeytinyağıyla da pişirebilirsiniz. Böyle bu şekilde patlıcanlarım hazır. Şimdi tavaya alalım. Tavam çok güzel ısındı. Yağım kızdı. Hazırladığım patlıcanımı şöyle tavama alıyorum. Aynı şekilde bütün patlıcanlara yaptığım işlemleri uygulayıp böyle arkalı önlü pişireceğim.
Patlıcanlarımızı önlü arkalı güzelce pişirdik. Şimdi tadıma geçeceğiz. Şöyle keselim. Dışı çıtır çıtır oldu. Şimdi hemen tadıyorum. Patlıcan şinitselimiz hazır. Hemen tadına bakıyorum. Çok sıcak. Çıtırtısı çok güzel olmuş. Sadece birazcık yumurtaya tuz ekleyebilirdim. Onun dışında çok iyi, lütfen siz de yapın, yiyin. Muhteşem görüntüsü güzelliğiyle ve tadıyla. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.